Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir, Emircim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda bizim arabaya bakım yapıyoruz. Şimdi arabanın birkaç temizlenmesi gereken parçası falan var. Kaputu açtık. Babamla beraber şimdi onu temizleyeceğiz. Evet, aracımızın motoru böyle. Gördüğünüz gibi tertemiz maşallah. Bakımını yapıyoruz zamanında. Şöyle. Şu anda da redüktör temizliği yapıyoruz. LPG redüktörü. Şöyle göstereyim. Oo. Sonra burada antifrizimiz var. Arabayı mı çalıştırayım? Hoppa. Oy. Tamam. Arabamızın içi aynı. Herhangi bir değişim yok. Zaten tanıtım videosunda anlatmıştım. İzlemediyseniz onu da yukarıdan bir yerden izleyebilirsiniz. Şu anda antifriz ekliyor babam. Bakalım. Şöyle anahtarı da takalım. Basıyorum. Güzel çalıştı ama sanki böyle bir tık isteksiz gibi çalıştı. Şöyle direksiyon simidimiz. 8 airbag var arabada. Burada, burada, şurada, direklerde, şöyle arka direklerde, şu arka direklerde. Zaten tavan açılır tavan. Allah'a şükür aracın herhangi bir arızası yok. Bir sıkıntısı yok. Ama sürekli bakım istiyor. Bizim arabanın şeyi de bu. Yaşından ötürü galiba. 2004 model olunca sürekli bakım bakım bakım. Yani genelde airbag lambası yanıyor. Ama şu anda mesela herhangi bir arıza lambası yanmıyor. Sadece kapı açık diyor. Bir de kemer takılı değil diyor. Şurada da LPG sistemimiz de burada gözüküyor arkadaşlar. Atiker simit şeklinde şeyin olduğu yerde zaten. Stepnenin olduğu yerde. Şöyle içini daha detaylı göstereyim. Orijinal. Bunların hepsi orijinal arkadaşlar. Herhangi bir ekleme falan yok. Şöyle. Burada da alttan da açılıyor. Burada soğutmalı torpido da var. Gaza mı basayım?
Şu anda LPG redüktörünü temizliyoruz. Kapatayım mı? Biraz daha çalıştırıp kapatacağız. Araba da şu anda maşallah iyi çalışıyor ama kayıştan falan bir ses geliyor sanki. Bana öyle geliyor. Yolda bırakan bir araç değil ama sürekli bakım isteyen bir araç. Yaşından ötürü. Ulan dün de yağmur yağdı. Arabanın içi ondan pis. Sonra neden araba pis diye yorum atmayın. <laughs> Şöyle göstereyim. Egzoz da burada. Kapatayım. Tamam. Kapattık. Kilometremiz 220.000. Tamam. Çalıştırmıyorum. Şöyle kapıyı da şöyle bırakalım. Ne durumda motorumuz, iyi mi?
İyi.
Buradan yağ kaçakları falan var. Niye oraları temizliyor?
Zamanla bunların olması gayet normal. Temizlemezsen, evet.
Yaşından ötürü.
Temizlersen tertemiz çıkar.
Ha. Neyle temizliyorsun? Cifle.
Evet.
Bunun zararı olmaz değil mi?
Yani orayı bol sıkarsan belki olabilir de biz bol sıkmadığımız için olmaz.
Sen oraya niye sıcak su döktün şimdi?
Kayış ses yapıyordu.
Hı hı.
Trigger kayışı. Onun için az bir sıcak su döktüm.
Hı hı.
Muhtemelen yağmur suyundan etkilendi. Şimdi kendine geldi.
Ha, anladım.
Sesini azalttı yani.
Çalışırken böyle bir isteksiz çalışıyordu sanki. Ondan mı acaba?
Ondan da olabilir. Başka nedenler de olabilir.
Anladım.
Emin değiliz yani orayı.
İşte biz de böyle arkadaşlar. Arada arabayla ilgileniyoruz. Bakım yapıyoruz. Canımız sıkıldıkça geliyoruz arabaya, bakım yapıyoruz. Bir şey olursa falan. Sonuçta yaşına göre ama maşallahı var yani arabanın. Önden falan çok ağır bir kazası yok. Zaten motorumuz falan tertemiz maşallah. Şöyle göstereyim. Burada sigorta kutumuz var. Bu da zaten motorumuz.
Tampon normal stilo tamponu zaten. Bir ara önde ufak bir kazamız olmuştu. Şu taraftan. Şuradan bir kazamız olmuştu. Ondan dolayı tampon ve far değişti sadece. Bir de şuraya biraz boya oldu. Bir de şu arkada şurayı boyadılar. Çünkü aracı şuradan vurduktan sonra arabanın çarpmanın etkisiyle buraya geldi. Buraya da boya, burası da boyandı yani şöyle. Burası komple boyalı. Fırın boyaya verdik. Zaten tamponu da sıfırladık. Tam yeni nesil tamponlarda da normalde buralar kapalı oluyordu. Ama burayı yeni nesil tamponlarda burayı açıyorlar. Fren diskini soğutuyor. O şekilde. Bu video biraz kısa oldu arkadaşlar. Dedim öyle arabaya ne yapıyoruz ne ediyoruz onu bir çekmek için video çekeyim dedim. Böyle vlog tarzı olsun diye böyle bir video çektim. Arabanın ufak bir temizliğini yaptık. Zaten bir de motor kapağına, motor koruma kapağına şey yapacağız. Ne derler? Ses yalıtım yapacağız. İçeriye biraz daha az ses gelmesi için. Onun videosunu çekmeme gerek yok zaten. Plastik bir parçanın üstüne yalıtım malzemesi koyuyoruz. Ya onu yapıştıracağız. İçeriye böyle biraz daha az ses gelecek. Motor sesi biraz daha az gelecek. Zaten çok tatlı bir sesi var ve yeterli. Daha fazla da şey yapmaya gerek yok. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka beğenmeyi, kanala like atmayı unutmayın. Bu şekilde bize destek oluyorsunuz. Böyle daha fazla vlog gelecek bu arada. Birkaç arkadaşım var. Onların arabasıyla da gece turlamaya çıkacağız. Bizim arabayla da, onların arabasıyla da. Güzel makineler var. Onları da göstermiş olacağım. Onları da beraber hem gezeceğiz, tozacağız. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Hep beraber izleyeceğiz. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.